Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte tekinsiz bir petrol istasyonunda market kasiyeri olarak çalışırken paranormal olayların arasında hayatta kalmaya çalışıyoruz dostlar. Evet dostlar, bugün yeni bir iş teklifi aldım ve bir tane petrol istasyonunda market kasiyeri olarak çalışacağız arkadaşlar. Tabi paranormal olaylar bizim peşimizi bırakmadığı gibi ve bir yandan da gündüz gözüyle çalışamadığım için benim böyle hobilerim var. İlla gece çalışmam lazım. Hem gece çalışıp hem de paranormal olayların arasında hayatta kalmaya çalışacağız. O zaman arkadaşlar, sizler görgüsüz gibi like butonunu çökerttiyseniz ben de videoya geçiyorum. Hızlı bir şekilde videoya başlarken arkadaşlar, oyunun ismi Fuel for Flesh. Yani çok şaşkın bir şekilde bunu Türkçe'ye çevirdim. Türkçesi arkadaşlar et ve yakıt. Yani et, insan eti veya normal bir et de olabilir, bilmiyorum. Et ve yakıt diyor yani. Anlamadım yani, böyle değişik bir şey koymuşlar, isim koymuşlar. Bu arada oyunda Türkçe seçenekleri yok. Hiçbir dil seçeneğini koymamışlar. Sadece İngilizce var. O yüzden bu oyunu sadece İngilizler oynayabilir. O yüzden biz bırakıyoruz. Evet, video buraya kadardı arkadaşlar.
Gene günlük rutin şaka.
Bu işe tam yedi ay önce başlamışız. Gece burada çalışmak beni ne kadar rahatsız etse de burada çalışmak zorundaymışım. Ama geceleri de bir yandan çalışması kolay oluyormuş burada tabii. Şu zamana kadar hiçbir şey olmamış, ta ki o kader haftasını yaşayana kadar. Tabii böyle şeyler gelir beni bulur zaten, başkasını bulamaz. Her zamanki gibi pazartesi günüyle birlikte ben iş hayatıma başlamışım. Burası bizim petrol dükkanımız arkadaşlar. Biz burada çalışacağız. Çalışıp para kazanacağız işte ya. Evimize ekmek götürmeye çalışıyoruz yani. Evet, dükkanımızı açalım şöyle. Dükkanın açılışını yaptık. Işıkları ben kendim açacağım galiba. Işıkları nereden açabileceğimi öğrenmem lazım öncelikle. Büyük ihtimalle burada bir yerde bir arka oda gibi bir şey vardır. Aynen öyle. Arka odadan bir yerden açacağız. Aha, şura olabilir mi? Tuvalet mi bura? Bura tuvalet. Allah'ım ya Allah. Karanlıkta bile görebiliyorum ya. Sıçmışlar.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Kapat burayı, kapat. Leş gibi kokuyor anasını zaten burası. Buraya hiç girmeyelim biz. Hani oğlum buranın dükkanın şarteli marteli yok mu ya? Aa bir dakika, şuradakini start yaptığın zaman Allah belanı vermesin ya. Bak bak bak. Şurada closed yazıyordu. Ben bunu open'a çevirdim ya. Open'a çevirince bütün ışıklar geldi. Çok değişik tuhaf bir düzenek yapmışlar. Bismillah kardeşim benim ya. Daha dükkanı yeni açtık anasını satayım. Ortalığı bir temizleyeceğiz. Stok malları yerleştireceğiz. Benden stok malları yerleştirmemi istiyor. Galiba şunlar olabilir. Bunları nereye yerleştireceğim lan? Koşamıyorum da. Buraya yerleştirebilir miyim ben bunları? Olduğu gibi attım, tamam, olduğu gibi attım. Bunun gibi içeride kutuları alacağız, oralara yerleştireceğiz. Zaten beş tane varmış, bir tanesini koyduk da bir tane müşteri bekliyor diyor. Müşteri neyi bekliyorsun anasını satayım? Bekle, bir malzemeleri yerleştiriyorum. Adam beni de umursamıyor ya. Nereye gidiyorsun lan? İyi, alışveriş yap. Bu odaya sakın gelme. Buraya personel harici giremez. Yılın elemanı seçilmiş. Joey B diye biri. Lan bana da benziyor ha. Ben olabilir miyim acaba? Kalp malp de çizmişler. Yumuşak biri galiba bu kardeş.
Abi biliyorsun ben bir kadınım abi.
Kasaya gitti mi o eleman? Buralarda dolanıyordu. Yok yok, daha kasaya gitmemiş. Tamam, sen dolan buralarda, ben malzemeleri yerleştiriyorum kardeşim benim. Malzemeleri yerleştirdikten sonra gelirim ben senin yanına. İyi ki var ya, bu malzemelere rafları yerleştirirken tek tek falan yerleştirmiyor. Direkt olduğu gibi alıyor, tamam. Müşteri bu arada kasaya gelmiş. Hemen geldim beyefendi. Hemen sizin isteklerinizi alalım. Bunları mı alıyorsunuz beyefendi? Tamam, bunları geçireceğiz. Nasıl geçireceğiz? Size mi geçirelim, ürünleri mi geçirelim? <laughs> <laughs> Lan bugün esprili günümdeyim ya, acayip şekilde.
Al kendini git artık. Yeter.
Neyse onu bunu boş ver de dükkanda istediğiniz her şeyi bulabildiniz mi? Aa elbette tabii ki. İyi bari iyi, böyle olduğuna sevindim. Sevindim sevindim de ben bu ürünleri nasıl geçireceğim? Bu mu acaba bizim? Aa bunlarla dıt dıt yapacağız herhalde. Aha dıt. Aha dıt. Tamam hepsini geçirdik. Beyefendi totalde tutar ücretiniz üç lira kırk dokuz kuruş. üç buçuk lira olsa nasıl ödeyecektiniz Allah bilir. Tabii ki de kardeşim benim, hemen vereyim. Oo adam dolarları paraların hepsini çıkarttı. Şunu şuraya koyalım, şunları alalım buradan. Güzel. Bugünkü satışımız güzeldi. İlk satışımızı yaptık. İlk siftahı çektik arkadaşlar. Bunu yaptıysak gerisi de gelir. Benim de yerleştirmem gereken bir tane eşyam kaldı. Bunu da yerleştirirsem bugünkü eşyalarımız bitiyor. Evet şimdi nerede boşluk kalmış? Kesin şurada bir yerdedir bu boşluk. Aa, karşıya koymuşlar. En uzak yere koymuşlar, gitmişler. Bunu da buraya yerleştirelim bakalım hemen. Tamam çok güzel. Malzemeleri yerleştirdik. Şimdi diyor ki bana dükkanı temizle diyor. Tamam dükkanı temizleyeceğiz. Süpürgemiz burada. Geçerken görmüştüm bunu. Şunlar sanırım kir oluyor arkadaşlar. Da karaktere ne oluyor anasını satayım. Alttan vuruyor galiba biri böyle. Bana falan girdi sanırım orada. Ondan dolayı oldu. Bak şimdi olmuyor. Ortalığı böyle temizleyeceğiz. İyi abi müşteri daha geldi. Gelsin gelsin abi. Müşteri dediğin veli nimettir. Gelip gidecek ki burada ben de maaşımı alabileyim yani. Para kazanmam lazım ki müşteri lazım. Ben de çok saçma sapan konuştum yani. Beni çok ciddiye almayın siz. Hayır her şey iyi hoş güzel de şu sağdaki soldaki kutular ne oğlum? Bunları da çöpe falan mı atacağım acaba? Abi abi dur abicim bir dur anasını satayım. Beni neyi tekliyorsun ya? Neyse temizliğimiz bitti arkadaşlar. Tekrardan süpürgeyi buraya yerleştirdim. Bugünkü işim bitti galiba. Bundan sonra müşterilere bakacağız. Tamam. Kasama geçiyorum abi ben. Şu kutuların da ne işe yaradığını bilmiyorum ama beni çok ilgilendirmez ya. Ben burada müşterilerime bakarım, ondan sonra çıkar giderim. Ne yaptın kardeşim benim? Aradığını bulamadın mı? Hala inceliyorsun anasını satayım sağa sola öyle ya. Neymiş bu ürünlerin ne olduğunu bulabilir miyiz acaba? Şunlar Lay's. Bunlar şeklinden belli zaten. Bunların ne olduğu gözükmüyor. Her yere Reis Ruffles, her yere cips koymuşuz anasını satayım ya. Bu yabancıların da cips aşkı nereden geliyorsa gerçekten bilmiyorum. Her yere cips koymuşlar. Şu adamın ürünlerini geçirelim bakalım. Date. Şunu da geçirelim. Date. Toplam tutarınız iki dolar doksan sekiz sent efendim. Tabii ki dostum, hemen bakayım. Eyvallah kral, eyvallah. Afiyet olsun bu arada, iyi geceler. İnsan bir iyi geceler der. Kolay gelsin der. İnsanlık ölmüş ya, harbi ölmüş. Yani insan şuradan çıkarken bir iyi geceler der. Kolay gelsin der ya.
Ayıptır ya.
Şimdi benden çöp kutusunu boşaltmamı istiyor. Sanırım burada bir yerde çöp kutusu var. Çöp kutusunu çöp konteynerine götürün diyor. Çöp nerede? Bizim çöpler burada. Bunları mı alacağız? Hayır. Tam çöp konteyneri burada. Tam çöp konteynerine koyacağız da çöpleri bulmam lazım benim. Çöp kutusu nerede acaba? Ananı adını. Çöp kutusu dediği şu mu acaba? Lan burada pislik ama. Buraya girmeyeyim ben ya. Vallahi midem bulanıyor buraya girdikçe. Anasını çöp kutusunu nereye... Şaka yapıyorsun herhalde. Herhalde şaka yapıyorsun ya. Gözümün önündeymiş anasını çöp.
Kör gözünü sikeyim.
Sanırım bu da dükkanın son çöp işi falan olabilir arkadaşlar. Aha çöpü de boşalttık. Complete dedi. Bugünkü işimiz bitti. Dükkanı kapat eve git diyor. Artık beni burada s*** ediyorlar yani. İyi lan güzel. Çok çabuk bitti işimiz. Dükkanı da kapattık. Artık evimize gidiyoruz. Kapatalım abi dükkanı. Sandığımdan daha erken bitti bu gece. Ben daha çok uzun sürecek falan zannediyordum da o kadar da uzun sürmedi yani. Birinci gün bitti. Geriye dört tane gün kaldı. Pazartesi çok sıradan ve normal geçince diğer günlerinde normal geçeceğini zannediyordum. Ama yanılmışım. Hiç de normal gözükmüyormuş her şey.
Oo, böyle dediğine göre bu kardeş bütün sıkıntılar bugün başlayacak. Bir de daha geriye kalan dört günümüz varmış anasını satayım. dört gün boyunca burada uğraşacağız şimdi. Şu dükkanı açalım bakalım. Bütün temizlik işlerini bir daha yapacağız değil mi? Allah belanı vermesin. Bütün her şeyi bir daha yapacağız ya. Şuradan stok malzemeleri alıp alıp yerleştirelim bakalım. Müşteriler gelene kadar ben bunlarla uğraşırım böyle. Oo abicim abicim hoş geldiniz. Buyur abim. Ne ararsanız var abim bu dükkanda. Sen istediğini al seç beğen abi. Ben birazdan kasaya geliyorum hemen. Yerleştirmem gereken stoklar var da hemen geliyorum ben. Sen işlerini hallet abim. Şuradan stok malzemelerin yerleştirilmesini bitirelim de. Müşteri de dolanıyor zaten. O da kasaya gelince ürünlerini alırız. Daha beklemiyor değil mi? Tamam, daha beklemiyor, tamam. Benim son bir tane stok malım kaldı, onu da götüreceğim şimdi. Hallettin mi kral? Daha dolanacağım mı lan yoksa herhalde bu daha dolanacak arkadaşlar. Ben son malzememi de yerleştireyim. Nereye yerleştireceğiz bunu? Oğlum bu tarafta değil, diğer tarafta mı acaba? Kral sen de geliyorsun da şu elimdeki stok malzemeyi yerleştireyim de hemen geliyorum yanına, bir saniye. Elimdeki malı nereye bırakacağımı bulamadım anasını satayım. Bütün raflar dolu. Aa bir dakika lan, dolap falan mı boşaldı acaba? Dolap boşalmış ya. Yok, dolap boşalmamış. Ha dolap boşalmış. Dolap tamam. Dolabın şu rafı boşalmış. Bunları da yerleştirdik. Hemen geldim efendim. Hemen geldim. Buyurun efendim. Ne aldınız efendim? Güzel. Ne aldınız beni çok ilgilendirmiyor. O yüzden okutup okutup geçeceğim efendim. Buyurun efendim. Toplam tutarınız dört dolar yirmi beş sent efendim. Tabii ki ödeyeceğim ama sana söylemem gereken bir şey var. Buralarda takip edildiğimi hissetmekten çok korkuyorum gerçekten. Peki ya sen hiç böyle hissediyor musun? Hayır efendim, sizi kim takip ediyor olabilir oğlum gece gece? Belki de bir psikiyatriste falan görünmem gerekiyor. Bence de bence de sen git bir sağlık sorunların falan olabilir senin. Git bir psikiyatriste görünsen. Adam manyak mıdır nedir, geldi bana korku saldı ya. Şimdi ne yapacağız? Aha, ortalığı temizleyeceğiz. Hemen süpürgemizi alalım. Buradan ortalığı temizleyelim bakalım. Aslında bize yaptırdığı işler de çok basit ve kolaymış ya. Ben zorlanır mıyız acaba diye düşündüm de hiç de zorlanmıyor şu an beni. Ben bir de şeyden şüpheleniyordum ya. Önceki oynadığımız o market kasiyer oyunu vardı ya, bütün malzemeleri tek tek yerleştiriyordu bize. Ulan ondan korkuyordum var ya, bütün malzemeleri tutar tek tek bize yerleştirir falan diye de ondan uğraştırmadı bizi. Bu sefer işimiz rahat. Direkt olduğu gibi atıyoruz içine. Ee, bir tane aha bir tane daha süpürmem gereken yer kaldı diyecektim, buldum orayı da. Tamam, dükkanın süpürme işi de bitti. E, müşteri de gelip gitmiyor anasını satayım. Çöpleri çıkartıp gideceğim mi? Bugün de mi bitiyor? Lan sadece bir tane müşteriye baktık anasını satayım. Ne kadar basit oldu bu. Demek ki burası geceleri çok işlemiyor. Bizim kardeş niye bunu beğenmiyor ben anlamadım yani. on numara iş. Hiç doğru düzgün müşteri falan da gelmiyor. Yatı bağından buralarda. Daha ne istiyorsun anasını satayım? Biri hayvan gibi bağırıyor ama oyun benden gürültüyü araştırın diyor. Oğlum ben niye gürültüyü araştıracağım? Aha göndermiyor beni. Sıçtık galiba. Şuradan el fenerini alabilir miyim ben? Ya anan armadın oğlum, beni ne ilgilendiriyor bu ya? Kim bağırıyorsa bağırıyor. Bana ne anasını satayım? Ben niye oraya gidiyorum şimdi ya? Ya gece gece tuttu bizi ormana soktu ya. Biliyordum böyle bir şey olacağını ben var ya.
Kral siktir git. Lan şaka yaptım lan şaka, hemen alınma sen de. Dur bakayım şuraya ince ne diyoruz ya. Çok korkmuyorum da yani tüylerim yine de diken diken oluyor. Böyle bir bağırık sesini duy duyunca. Oğlum gitgide yaklaşıyoruz. Harbi korkmaya başladım ha. Sesi gitgide yükseliyor, gitgide yükseliyor. Lan oğlum bu radyo madyo çıkarsa söverim ha. Bir sus, bir soluk lan, bir bağırmayı bırak, bir sus. Ne kadar çok bağırıyorsun ya. Ya şimdi çok derine inersem kaybolacağım diye korkuyorum anasını satayım. Abi tüylerim diken diken olmaya başladı. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacaksa olsun artık. Vallahi korkmaya baş... Aha. Şey var şurada. Oh! Ne oluyor? Görmedin de beni. Beni görmedin de ananı arvadın, Allah belanı versin seni. Beni niye buraya getirdin? Böyle bir şey vardı da ya. Sıçtık. Sıçtık, geliyor, kesin arkamdan geliyor. Kesin arkamdan geliyor. Abi koşamıyorum, koşamıyorum. Koşmam bitiyor, koşmam bitiyor. İnşallah geldiğim yönü unutmadım. İnşallah geldiğim yönü... Ananı. Yakaladı galiba beni. Merhaba diyor bana müşteri. Ne yaşadık oğlum biz az önce? Bu on on Aa, konuşamıyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Oğlum ne yaşadık az önce biz? O ne saçma bir olaydı öyle ya. Harbi terledim şu an. Merhabalar efendim, hoş geldiniz, buyurun. İyi misiniz? Sabahtan beri burada mal mal sizi bekliyorum. Ürünlerimi geçirebilir misiniz? Çok üzgünüm hanımefendi, çok üzgünüm ya. Bir dalmışım yani, kusura bakmayın, uykuya dalmışım. Yani bir an kötü kötü bir rüya gördüm de ondan dolayıydı. Sizin borcunuz dört dolar yetmiş altı sent hanımefendi. Tabii ki de hemen vereyim, buyurun. Eyvallah, teşekkür ederim hanımefendi. İyi günler. Oğlum o yaşadıklarımız rüya mıydı acaba? Ben çözemedim ya. Ben harbi akıl sır erdiremedim, neyse. Dükkanı kapat ve eve git diyor. Eve gideyim, bugün benim için harbi sıkıntılı bir şeydi. Harbiden altıma sıçtım yani. O gece yaşadıklarımı kimseye anlatamam. O tezgah arkasında uyandığımda sanki her şey bir rüya gibiydi. Bence de rüyaydı zaten ya. Öyle bir şeyin gerçek olacağına ben inanmıyorum yani. Rüyaydı. Bizi korkutmak için yapmışlar sadece. Ha, gitti iki gün, kaldı üç gün. Bu üç günde bizi neler bekliyor acaba, göreceğiz. Bize basmasalar bari. Dükkanımızı açalım bakalım. Sorunsuz sıkıntısız bir şekilde. Hiç kötü şeyler düşünmeden dükkanımızı açalım. Müşteriler gelene kadar da ben hemen şu stok malzemeleri yerleştireyim şuralara. Aa, bir tane müşteri gelmiş lan. Dur dur hemen geliyorum efendim, buyurun. Aa, Dacia Duster mı lan bu? Harbi Dacia Duster'a benziyor ha. Fakiri zengin yapan araba. <laughs> Şu müşteri alışverişini yaparken hemen ben boşlukları yapayım bitsin. De oha, sekiz tane stok malzemesi yerleştir diyor lan. Oha, o kadar var mı oğlum? Harbiden o kadar varmış. Demek ki gün geçtikçe çoğalıyor anasını satayım. Ya da müşteri fazladan geliyor da ben mi görmüyorum, ne yapayım? Sabah satışı iyi olmuş demek ki. Sabah satışından dolayı olabilir. Müşteri kasaya geçmiş herhalde. Ha, geçmiş. Geliyorum efendim, geliyorum. Şu elimdekini de bırakayım da hemen geliyorum efendim. Geldim efendim, geldim. Kusura bakmayın, sizi de böyle beklettim ama görüyorsunuz yani işimi yapmaya çalışıyorum ben de. Buyurun efendim. Dıt efendim, dıt. Bir dakika bir dakika, o aldığım malzemelerin arasında hap mı vardı? Ben öyle bir hap falan sattığımı hatırlamıyorum bu dükkanda. Emin misin dostum, hafızanda bir sorun mu var? Bunları dükkanın arkasında buldum ve fiyat etiketi bile üstünde vardı. Nasıl oluyor oğlum lan bu? Ben sadece cips satıyorum, kola satıyorum. Nerede gezecek oğlum bizde hap? Ben eczacı mıyım ya burada? Neyse efendim, olayı çok anlamadım ama aldıklarınız beş dolar otuz dört sent tuttu. Tabii ki evlat, hemen vereyim, buyur bakayım. Eyvallah kral, eyvallah. Oğlum ben dükkanın Dükkanı gördünüz mü onu? Onu gördünüz mü? Lan ben bir şey gördüm sanki şurada. Tam şuradaydı. Oğlum yanlış bir şey mi gördüm acaba? Editteyken gösteririm. Edit yaparken onu sizin karşınıza koyarım. Ben de bakacağım editteyken. Orada bir şey gördüm mü görmedim mi?
Allah'ım yarabbim.
Ama orada bir şey gördüğüm eminim ya. Bir karaltı gibi bir şey gördüm de. Hayırlısı bakalım. Çok uğraşmayacağım. İncelemeyeceğim. Malzemeleri yerleştireyim, dükkanın işi bitsin. Ne oldu lan, yeni bir müşteri. Aha yeni müşteri geliyormuş lan. Ben de diyorum müşteri bekliyor diyor. Ne diyor dedim ben de bu. Şu yerleri süpüreyim müşteri alışverişini yaparken. Nerede lan bu müşteri? Nerede geziyorsun lan? La oğlum malzeme falan çalmıyorsun değil mi lan? Oğlum bak dükkana beş lirayla girip yüz liralık malzemeyle çıkma ha. Vallahi ağzını yüzünü kırarım seni. Bunların işi hiç belli olmaz. beş lirayla girerler, yüz liralık malzemeyle çıkarlar yani. Şu süpürgemi bırakayım. Müşteri herhalde bekliyor şu an kasada. Hemen müşteriyle ilgileneceğim. Geldim efendim, geldim efendim. Buyurun efendim. Abicim hoş geldiniz. Hemen geçiriyorum abi. Hemen döşüyorum abi. Efendim sizin ücretiniz üç dolar doksan dört sent tuttu. Tabii ki kardeşim, şuradan al bakalım. Ha bu arada arkandaki ormana çok dikkat et. Ben yolda gelirken biraz haşırtı sesleri geldi. Sana söylüyorum yani, haberin olsun. Sonradan niye haber etmediler deme bana. Ya oğlum buraya cin min dadanacak şimdi ya. Eyvallah kral, söylediğin için teşekkürler. Ver bakayım ne haşırtı sesiymiş anasını satayım ya. Neyse ben şu çöpü de boşaltayım da dükkanı kapatacağız ondan sonra. Ormandan haşırtı sesleri geliyormuş. Bunun ben de farkındayım yani. Bir tek sen mi farkındasın? Ben de biliyorum bir şeylerin dolandığını da neyin dolandığını çözemedim sadece. Dükkanı kapat ve evine git diyor. Tamam çok şükür. Bugünkü işimizi de tamamladık. Hemen kapatalım dükkanı. Hızlı bir şekilde arabaya kaçacağım. Ne olacağı belli olmaz o abi burada. Ya şaka yapıyorsun ya. Arabamın yanında duruyor ya. Oo, oo, oo. Arabamın önünde çöktü. Aha kayboldu. Ya bak var ya, bu her kimse benimle harbi ağır dalga geçiyor ha. Bak ağır dalga geçiyor diyecektim de küfür olur diye demedim. Demeyeyim derken de tuttum dedim mal gibi. Belki de gördüğüm şeyler sadece bir halüsinasyondu. Arabamın yanında da bir karanlık görmüştüm. Sanki gerçekten arabamın yanında bir şey ayakta duruyor gibiydi. Gün geçtikçe daha da sıkıntıya giriyoruz ama arkadaşlar atlattık üç gün, kaldı iki gün. Diğer üç gün bizi çok yormadıysa bugünler de bizi çok yormaz. Zaten yaptığımız şeyleri görüyorsunuz. Stokları falan yerleştiriyoruz zaten. Biraz da halüsinasyon falan geliyor da bizi kesmez böyle şeyler yani. Yormaz beni. Yine bir tane dükkana müşteri geldi. Hiçbir şey almadan direkt kasaya mı gitti oğlum müşteri? Direkt kasada bekliyor diyor lan müşteri. Dur bakayım hemen bakacağım şu müşteriye. Buyurun efe... Ha. Burada niye bekliyorsunuz oğlum? Malzeme alıyor herhalde ya. Çok ilgilenmiyorum o yüzden. Alacağını alsın, aldıktan sonra kasaya gelince konuşuruz müşteriyle. Ha bak ben ne dedim, bak dolanıyormuş müşteri, gördün mü? Müşteri alacaklarını alıyor. O yüzden sıkıntıya girmeye gerek yok. Bütün malzemeleri yerleştirdim. Müşteri de geldi. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Hemen geçireyim hanımefendi sizin ürünlerinizi. Buyurun efendim. Sizin ücretiniz üç dolar altmış beş sent efendim. Bu dükkanda gerçekten fiyatlar çok iyi. Ne demek efendim, böyle düşünmenize çok sevindim gerçekten. Torunlarıma da buradan alışveriş yapmalarını söyleyeceğim. Teşekkür ederim efendim, siz gönderin torunlarınızı. Ya oğlum sen otuz yaşında anca varsın. Senin torunun nasıl olacak? Bak gene ya oğlum şurada bir şey gördüm ben ya. Allah Allah. Bak editte bak. Şu an editi koyduğumu varsay, tamam mı? Bak görüyor musun? Bir karanlık var. Ben mal değilim ya. Ben gerçekten görüyorum onu ya.
Abi kadın doğru söylüyor.
Allah Allah. Bu oyun bana var ya paranoyak yapacak iyice. Yerleri temizleyeyim de abi. İlgilenmeyeceğim ya. <laughs> Ah şaşırmadım, gerçekten şaşırmadım yani şu an. Nereden bulacağım da ben buranın şeyini açacağım şimdi. Ağzınıza tüküreyim sizin ya. Elektrik gidecek vakti buldu. Zaten bir oyunda da elektrik gitmese şaşıracağım. Allah bilir şimdi buranın elektriği nerededir. Aa buradaymış lan, gözümün önündeymiş. Ben mal gibi nasıl görmemiş oğlum oğlum bunu. Allah Allah, tamam şarteli geri. Ses var ya ses. Sadece ses tüylerimi ürpertiyor. Öyle bir ses ki böyle bir ses efekti yok anasını satayım ya. Neyse dur, müşteri geldi de ben bir yandan ortalığı temizleyeyim, bir yandan da şu müşteriyle ilgileneyim. beş tane temizlemem gereken yer kaldı zaten. Geliyorum efendim, geliyorum. Ben sizinle ilgilenirim. Siz alışverişinizi yapın, hemen gelirim yanınıza. Ama aldıklarınıza dikkat edin bak. beş lirayla girip yüz lirayla çıkmayın ha. Ağzınıza tükürürüm oğlum sizin. Ortalığı temizleme işi de bitti. Hemen şu süpürgeyi bırakayım, müşterinin yanına gideceğim. Müşteri bekliyor beni. Geldim efendim. Efendim geldim. Kusura bakmayın efendim. Ha da almamış oğlum mal. Gelin bakayım efendim, buyurun. Koyun abicim malzemeleri, ben de onların hepsini vereyim size. Buyurun efendim. Dıt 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 hepsini geçiriyorum efendim. Arkanda. Arkanda. Arkana dön de bak. Arkana bakmayacaksın mı? Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Neyse dört dolar yirmi dört sent ver ve arkana dönmeden buradan uzaklaş. Ne yumi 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 yumi. Ne söylüyorsun oğlum sen salak salak ya. Burada götüm ağzıma gelmiş. Aha kayboldu. Ya bak yine yine gördüm burada. Allah'ım çıldıracağım ben miyim mal bu, lan bu nasıl çıkıyor burada?
Abi çıldıracağım yemin ediyorum.
Harbi kafayı yiyeceğim ben, şu çöpü boşaltayım ondan sonra uzaklaşıp gideyim buradan. Burada daha fazla durursam harbi kafayı yiyeceğim ya. Şu dükkanı kapat. Allah bilir şimdi nerede çıkacak var ya. Sağım solum sobe. Saklanmazsan seni bulurum ebe. Bir kapı sesi duydum ama. Bin kaç bin kaç boş ver. Sanırım artık bir şeyin beni izlediğinden emin gibiydim. Nereye gitsem sanki arkamda geziyor gibi. Sağıma baksam sağımdan çıkıyor, soluma baksam solumdan çıkıyor diyor işte. Hadi bakayım, atlattık dört tane gün. Kaldı geriye bir tane gün. <laughs> Bugün ne bekleyecek bilmiyorum. Bugün her şeyle saldıracak herhalde bana. Bugün her şeyle ağzıma tükürecek gibi hissediyorum yani şu an. Ortalık sakin gibi duruyor. Ben şuradaki stok malzemeleri yerleştireceğim. Oğlum on tane stok malzeme ne ya? Sabah çalışan eleman hiç mi çalışmıyor oğlum burada? Bütün malzemeleri ben yerleştireyim diye bana kitlemiş ya. Oğlum bütün elemanlar mı böyle olur? Harbiden ben çalışma hayatımda da böyleydi. Her şeyi bana kitliyorlardı ya. Neyse, her zaman dediğim bir laf vardır. Eşek olursan seni güden çok olur derler. Doğru söylüyorlar. Ben böyle bu kadar eşek olursam beni güden çok olur abi. Müşteri de geldi. O müşteri buralarda takılsın abi. Ben şu stok malzemeleri yerleştireyim müşteri kasaya gelene kadar. Aha bu arada müşteri alacağı şeyler almış. Geldim abi. Son stok malzemeyi yerleştiriyorum abi. Bunu da bıraktığım zaman hemen seninle ilgileneceğim. Ah bıraktım. Buyurun abi, hoş geldiniz abi. Hemen abicim sizin malzemeleri geçireyim ben. Verin abim. Dıt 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 bir dur geçireyim de ondan sonra konuş ya. Gerçi ben konuşuyormuşum lan.
Salak, yemin ederim.
Aradığınız her şeyi yerli yerinde bulabildiniz mi efendim? Bulamadım, tamam mı dostum? Tamam, bulamadıysan bulamadım de abi, niye böyle söylüyor bu adam ya? Aldıklarınız üç dolar yetmiş altı sent tuttu efendim. Kız arkadaşıma her zaman atıştırmalıklar aldırdığımı biliyorsun. Beni terk etmeseydi eğer. Tamam tamam abi, tamam tamam, uzatma. Ben senin toksik ilişkini dinlemek istemiyorum gerçekten. Aman şimdi burada bir laf anlatmaya başlayacak var ya, sabahtan akşama kadar susmayacak ondan sonra. Aha yeni müşteri geldi herhalde. Geliyorum abicim, hemen geliyorum abi. Şu yerleri bir süpüreyim, hemen geliyorum yanınıza. Tamam, benim süpürme işim bitti de bu adamın daha alışverişi bitmedi. Ben de süpürgeyi bırakırım o zaman. Şimdi müşterinin yanına varır. Bir de müşteriyi bekleriz orada. Hadi bakayım lan, alacağını al da gel. Bekliyorum seni burada. Benim bütün işim bitti lan. Sabaha kadar seni bekleyemem ha. Hadi çabuk. Hala burada seçeceğim malzemeleri bekliyor ya. Alt üstü alacağın şey iki tane malzeme. Al da gel işte. Aha duydu mu beni, ne yaptı? Buyurun efendim, gelin. Hoş geldiniz efendim. Verin bakayım abicim, malzemelerinizi hemen geçireyim. Toplam tutar dört dolar otuz dokuz sent efendim. Oh man dostum. Seninle burada iş yapmaktan mutluluk duyuyorum dostum. Eyvallah kral. Alışveriş yapmaktan mutluluk duyanı da ilk defa gördüm. Gerçi alışveriş yapmaktan mutluluk duyarsın. Benden alışveriş yapmaktan mutluluk duyanı ilk defa gördüm. Neyse ben şu çöpümü de çıkartayım. Bugün de son gün zaten. Bunu da çıkarttığım zaman günü bitireceğiz galiba. Hiçbir şey yok. Şu an bir şey çıkacak mı diye bekliyorum. Bir de bugün son gün ya. İlla bir şey... What the fuck? What? Ha geliyor geliyor. Ananı avradını yürüyor. Kaçın! Buradan çık ve arabana kaç diyor. Oğlum buradan çıkacağım da o karşımda bir yerde değil miydi? Allah'ın belası seni. Nereye kayboldun lan? Öyle arkamdan falan kovalıyordun. Aha dükkanda yok. Dükkanı kapatsam mı acaba? Bence dükkanla mükkanla hiç uğraşmayayım. Direkt kaç. Ananı arvadını kaç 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 geliyor. Arkamdan geliyor. Ananı arvadını kaç. Geliyor mu? Oha gelişe bak, gelişe bak, altıma sıçacağım şimdi. Gelişi gördün mü ya? Ay vallahi korktum ya. Sanırım o gecenin haricinde hiçbir gece bu kadar hızlı araba kullanmamıştım diyor. Tabi oğlum, göt korkusu başa bela. Oo oyun bitti. Oyun güzeldi bence. Benim hoşuma gitti arkadaşlar oyun. Peki ya size göre sizce oyun nasıldı? Sizler de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte petrol istasyonunda beş gece hayatta kalmaya çalıştık ve tesadüf eseri hayatta kaldık. Ben de şaşırıyorum bazen. Şaşkınlıklar içerisinde oluyorum ama yaptık, başardık. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.